Pınargücü takım Taklavat maçının ardından kazanan takım, takım Taklavat'ın oyuncularından Mert'le beraberiz. Mert, gitgelleri çok olan bir müsabakaydı. Siz öne geçtiniz, onlar yakaladı, onlar öne geçti. Siz yakaladınız, son dakikalarda attığınız bireysel, özellikle o günün bireysel çabalarıyla bulduğunuz goller vardı. Kaybedebildi, kaybedebilirdiniz bugün.
O gün arkadaşımı buradan ilk önce tebrik ediyorum ilk önce. Hafif bir, biraz şey yaptık. Yumuşak davrandık biraz. Dedik ki yeneriz. Ama rakibi küçümsemek biraz kötü oluyor. Gitti eller oldu. Ben kötüydüm bugün. Buradan Oğuz'un yokluğunu biraz aramış bulunmaktayız. Melik kardeşimiz misafir oyuncumuzdu. Çok iyi bir, güzel bir oyun çıkardı. Kazanmasını bildik. üç puanımızı aldık. Daha önümüzdeki maçlara bakacağız.
Hoyran Spor sizinle maç istiyor Mert. Hoyran Spor hakkındaki görüşlerin nedir?
Oyran Spor güzel bir takım. Gelecek maçımızı da onunla yapabiliriz. Seviyoruz. Alınacak bir intikam var onlardan da. Berabere bitecek olan maçı yedi altı kaybetmiştik. Buradan onlara da selam gönderiyorum.
Takım Taklavat takımına başarılar dileriz Mert.